Bir varmış, bir yokmuş. Bir gün ormanlar kralı aslan bir ağacın altında uyuyordu. Evet, günün sonuna geldik. Şimdi hızlı bir uykuya geçmek için size güzel bir masal okuyacağım. Evet, şimdi devam edelim. Yaramaz fare oyun oynamak istedi. Aslanın üzerine çıktı. Fakat aslan uyanmış, sinirlenmişti. Aslan kükredi. Neden uykumu bölüyorsun? Neden beni rahatsız ediyorsun? Dedi. Fare korkmuştu. Üzgünüm, çok özür dilerim. Ne olur beni affet, dedi. Aslan fareyi yakaladı. Fare, lütfen bırak beni diye yalvardı. Aslan, olmaz çünkü keyfimi kaçırdın, beni uyandırdın. Seni affetmeyeceğim, dedi. Fare, bir gün sana yardımım dokunur. O zaman ödeşiriz, dedi. Aslan güldü ve alay etti. Beni güldürdüğün için seni affediyorum, dedi ve fareyi bıraktı. Birkaç hafta geçti. Ormana bir avcı geldi. Aslanın üzerine ağ attı. Aslan kaçamadı. Ağın arasına dolaşmıştı. Avcı arkadaşlarını çağırmaya gitti. Aslan uğraştı, uğraştı ama bir türlü kurtulamadı. Çünkü ağ çok sağlamdı. Fare oradan geçmekteydi. Aslanın homurtularını duydu. Yanına gitti. Fare, endişelenme, seni şimdi kurtaracağım, dedi. Farenin keskin dişleri vardı. Ağı kemirip kopardı. Aslanı kurtardı. Aslan mahcup olmuştu ve fareden özür diledi. Fare, küçükler de çok önemli şeyler yapabilir. O yüzden küçükleri asla hor görmemelisin, diye öğüt verdi. Aslan dersini almıştı. Artık kimseyi hor görmeyecekti. Ve bu şekilde aslan ve fare mutlu mesut yaşamaya başlamışlar. Hikayemiz burada bitti. Bundan sonra bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. İyi geceler.